Bugün e, Çamlıbel Lions Kulübü olarak Özel Vizyon Göz Hastanesi'ni ziyarete gelmiş bulunmaktayız. E, burada e, göz hastalıkları doktorumuz, operatör doktor Halil Karabulut bize bir takım göz sağlığı ile ilgiler, ilgili bilgiler verecekler. Bu bilgileri ben size şuradan kısaca bir okumak istiyorum başta, başlangıçta. Excimer lazer tedavisi, refraksiyon cerrahisi, katarak tedavisi ve çok odaklı mercekler hakkında doktorumuz bizi bilgilendirecekler. Ee, biz de bu bilgileri elimizden geldiğince e, hastalarımıza, çevremize, e, tanıdıklarımıza ve insanlarımıza yayıp bilgilendirmeyi çoğaltmak istiyoruz. Doktorumuza buradan çok teşekkür ediyorum. Ee, merhaba hocam.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ben de Mersin Çamlıbel Lions Kulübü'ne halkımızın e, sıklıkla merak ettiği e, güncel göz sağlığı ile ilgili sorunları konuşma fırsatı verdiğiniz için, teşrifleriniz için ayrıyeten ben de size teşekkür ediyorum. E, bugünkü ana konumuz e, refraksiyon cerrahisi olarak e, planladık. E, refraksiyon cerrahisinde hangi yöntemleri kullanıyoruz? Refraksiyonun tanımı nedir? Refraksiyon kusurları hangi başlıklar altında toparlanır? Hangi yöntemler ne kadar sıklıkla ve e, ne kadar süreyle uygulanmıştır, uygulanmaya devam edecektir? Güncel gelişmeler nedir bunlarla ilgili? E, onunla ilgili bir sohbetimiz olacak. E, kırma kusurları nelerdir? Kırma kusurları, refraksiyon kusurları, e, miyopi, astigmatizma, hipermetropi olarak ana üç ana başlık altında sınıflayabileceğimiz e, göze gelen görüntünün gözün farklı noktalarında farklı şekilde odaklanmasıyla oluşan görüntü bozukluklarıdır. E, bunların tedavisinde, refraksiyon kusurlarının tedavisinde e, hangi yöntemler kullanılır? E, refraksiyon kusurlarının tedavisinde biz e, gözlük, kontak lens ve cerrahi yöntemler olmak üzere e, ana üç ana başlık altında bu tedavileri uygulayabilmekteyiz. E, bugünkü ana e, konumuz refraksiyon cerrahisi üzerine olacak. E, refraksiyon e, cerrahisinde hangi tedavi yöntemleri kullanılır e, diye soracak olursak, şimdi bakın burada bir maketimiz var.
Bu gözün, şöyle kameraya da gösterelim. Ee, bu gözün yandan kesilmiş hali bir maket. Gözün ön kısmında bu bölge kornea tabakası şu şekilde bir saatin camı gibi düşünülebilir. Ve bu bölgenin arkasında göz içi lensimiz, merceğimiz. Gözün ana kırıcı ortamları bu iki yapı. Kornea
Ve göz içi.
ve göz içi lens. Yapacağımız tedavileri biz hep bu iki doku üzerinden şekillendiriyoruz. Yapacağımız tedavilerin etkinliğini, süresini ve uygulama şeklini bu dokular üzerinden yürütüyoruz. Korneaya yönelik yapılan cerrahiler e, excimer lazer cerrahileri olarak biliniyor. E, Excimer lazer cerrahilerinin e, şu şekilde e, yaklaşık bin dokuz yüz seksenlerden beri dünyada sıklıkla uygulanan ve son derece yüksek bir başarı oranıyla uygulanan tedaviler olarak biliyoruz. Ee, yaklaşık e, kırk milyon insanın refraktif cerrahi geçirdiğini tahmin ediyoruz. Çok bununla ilgili e, somut yapılmış deneyler, e, bilimsel veriler yok elimizde ama ülkemizde de yaklaşık bir iki milyona yakın insanın refraksiyon cerrahisi geçirdiğini tahmin edebiliyoruz. E, bu yöntemler, excimer lazer cerrahisi e, gözün kornea tabakasına uygulanır dedik. Kornea tabakasına e, uygularken üç farklı ana yöntem belirleniyor. Birisi e, bu tedavilerin e, ilk başladığımız şekli diyebiliriz. Yüzey ablasyon tedavileri. Yüzey ablasyon tedavilerinde kornea yüzeyine herhangi bir flap veya başka bir müdahale yapılmadan gözdeki kırma kusurunun korneanın yüzeyinden tıraşlama uygulanarak düzeltilmesi yöntemi. Diğer bir yöntem, e, bu yüzey ablasyonundan sonra gelişen yöntem lasik yöntemi. Lasik yönteminde de e, biz korneanın yüzeyinden bir flap kaldırıyoruz. Bir şapka gibi bir yapıyı kaldırıp o yapının altına lazer tedavisini uyguluyoruz ve refraksiyon bozukluklarının, kırma kusurlarının düzeltmesini bu şekilde sağlıyoruz. Üçüncü jenerasyon e, kornea üzerine uygulanan refraksiyon cerrahisi, excimer cerrahisi ise SMILE diye bilinen küçük bir insizyondan yapılan ve daha e, orta tabakaya yapılan bir e, müdahale olarak ana üç başlıkta e, sınıflayabiliriz excimer lazer tedavilerini. Excimer lazer tedavileri e, nasıl yapılır?
İşlem öncesi bununla ilgili her hasta bu tedaviye uygun mudur? Bunların mutlaka öncesinde değerlendirilmesi lazım. Hastayla, hastaya bizim verebileceklerimizle hastanın beklentilerinin mutlaka örtüşüyor olması lazım. Öncesinde çok detaylı bir değerlendirme yapıyoruz. Ee, muayeneye gelen on altı yaşında bir çocuğa Excimer lazer tedavisi çok ekstrem durumlar dışında yapmıyoruz. Yani binde birdir, binde ikidir bunun yapılma e, oranı. Yani Excimer tedavisinde gözün doğal gelişim süreci, büyümesi tamamlanmış. Genellikle de on sekiz yaşında bu büyük oranda tamamlanmış oluyor. Ee, bu gelişimi tamamlamış yaş grubundan başlayarak ileri yaşlara kadar her yaş grubunda farklı yöntemleri farklı modifikasyonlarla e, uygulama şansımız var. Ee, öncesindeki değerlendirmede Excimer e, tedavisinin e, kimlerin uygun olduğunu değerlendirmede bizim baktığımız e, en önemli parametre kornea kalınlığı. Yani bir tıraşlama yapacağımız dokunun kalınlığı bu tıraşlamaya uygun mu? Korneanın yüzeyinde herhangi bir düzensizlik var mı? Yani yaptığımız tedaviyi etkili olarak uygulayabileceğimiz düzgün bir alan var mı? Göz yüzeyinde herhangi bir kuru göz sendromu, gözün yüzeyinin nemlendirmesini engelleyecek bir rahatsızlığı var mı? Hastanın korneayı düzelttik ama bakın burada kornea en dıştaki tabaka. Bu tabakayı düzelttik ama burayı düzelttiğimizde burada bir problem varsa korneaya uyguladığımız tedavinin veya retinada bir problem varsa bu bölgelere uyguladığımız tedavinin hiçbir şekilde bir etkinliğini göremeyeceğiz. Bunun için hastanın lensinin herhangi bir şekilde bir hastalığının olmaması, retinasında herhangi bir hastalığı olmaması, dejeneratif miyopi dediğimiz sürekli numaraların büyüdüğü, retinanın bu şekilde dejenere olduğu e, durumlarda e, bu tedavileri e, uygulamıyoruz. Ve hastanın tedavi öncesinde, Excimer lazer tedavisi öncesinde e, bu tür sıkıntılarının olmadığından emin olmamız ve e, ona göre hastaya uygulayacağımız e, tedavi şeklini belirlememiz gerekiyor. E, bahsettiğim gibi üç e, ana başlık altında bu Excimer lazer tedavilerini uyguluyoruz. E, genel olarak yüzey ablasyon tedavileri e, ilk uygulanmaya başlanan ve hala da çok yaygın bir şekilde birçok merkezde uygulanan tedaviler e, işlem sonrasında e, yaklaşık iki üç gün kadar hastanın ağrı duyduğu ama e, görme keskinliğinin yaklaşık bir, bir hafta sonrasında e, istediğimiz seviyelere geldiği ama iyileşme süreci Bazen birkaç ay sürebiliyor ama büyük oranda iyileşmenin ilk bir haftada olduğu bir yöntem yüzey ablasyon tedavileri. İşlem sırasında hiçbir yöntemde, katarak cerrahisi de dahil buna, Excimer lazer tedavisinin tüm o saydığım alt başlıkları dahil, hiçbirinde işlem sırasında hasta herhangi bir ağrı duymaz. İşlemler yaklaşık beş dakikayla on on beş dakika arasında süren, hastanın sadece sırt üstü yatıp tepesindeki yanan sabit ışığı takip etmesi gereken e, ameliyathane ortamında yapılan işlemler. Topikal anestezi dediğimiz damla anestezisiyle e, biz bu tedavileri uyguluyoruz. E, sonrasında hastanın duyduğu ağrı, sonrasındaki iyileşme süreci e, tedavi modalitelerine göre değişiyor. E, Lasik yöntemi uygulanırsa, lasik yönteminde hasta ertesi gün normal yaşantısına devam edebiliyor. Ertesi gün herhangi bir ağrı, sızı, bir sıkıntı duymuyor ve onda da yaklaşık bir e, tam e, korneanın iyileşme süresi, bizim yeni verdiğimiz şekli e, alma süresi, onda da yine birkaç aylık bir süre alabiliyor ama yani önemli ölçüde yüzde doksan doksan beş e, görme keskinliğini biz e, ilk hafta içinde bu tedavilerde yakalayabiliyoruz. E, onun dışında e, sonrasında yapılacak e, tedavilere bu Excimer lazer tedavisi bir engel midir? E, sıklıkla sorulan sorulardan birisi de bu. E, bu yapılacak tedavilere, hastanın ileriki yaşlarda yapılacak göz tedavilerine Excimer lazer tedavisi hiçbir şekilde engel oluşturmaz. Şu an uyguladığımız yöntemler son derece güncel, son derece etkileri, sonuçları yıllara dayanan klinik çalışmalarla kanıtlanmış ve artık hekimlerin kendi çocuklarına dahi uygulamaya başladığı son derece etkili yöntemler ve bu tedavilerde ileride hastanın herhangi bir glokom ameliyatı olması gerekti. Olabilir. Katarak ameliyatı olması gerekti. Olabilir. Retinasında bir problem oldu. Bununla ilgili bir müdahale olması gerekti. Bu tedaviler çok rahatlıkla e, hastanın ilerleyen yaşlarında çok rahatlıkla uygulanabilir. E,